Evet, biz Van'dan geldim. Bizim soyumuz Irak'a yani. Biz Irak'ta yaşıyorum. Biz eskiden Irak'ta yaşıyorum. Sonradan biz geliyorum. Bizim koyunlarımız var. Biz koyun besliyorum. Biz onları satıyorum. Dükkan açıyorum. Biz diyorum gel koyun var diyorum, kilosu bilmiyorum böyle diyorum. Gel diyorum. Satıyorum biz. Bizim Paris'te de var. Akrabalarımız var bizim. Biz onlarla da iyi anlaşıyorum. Bizim Amsterdam'da amcamın kızı var. Onun amcamın kızı Mehmet var. Mehmet'le iyi anlaşıyoruz biz. Bizim çocuklarım var bizim. 13 tane çocuğum var benim. 13 tane çocuğum var. Biz onları dövmüyorum. Biz çocuklarımı seviyorum. Biz ama diyorum hani diyorum akıllıdır. Bizim durmuyorlar. Diyorum duruyorsun mu? Durmuyorum diyorsun. Biz dövüyorum. Yani o zaman dövüyorum. Ha, biz haklı oluyorum bizim. Sus diyorlar. Susmuyorsun mu? Bizi dövüyorum.